Yaman. Yaman. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kolay gelsin Yaman. Ne yapıyorsun sen? Hiç bir dakika durmuyor ki yerinde. Sen ne yapıyorsun anne?
Soğan dikeceğim.
<laughs> Şöyle bir saksı yaptık. Biraz daha. Ne anne? Ben onu açamıyorum ama. İnceltme işlemi. <laughs> Açtın mı? Anne vallahi açtı.
Anam.
Islatma ama ıslatma. Şu şuraya tut, şuraya tut.
Abi öyle telefonum var şeyle. Telefonum var elimde.
Çok attım.
Az aç, az.
Bu işte.
Polis mi geldi? Polis suyla mı geziyor? A- aşağı indi.
Niye ayağıma döküyorsun?
Hı. Ellere bak. Hı.
Anne ben durmadım. Aç.
Çok açma, o kadar yeter. Ne yapıyorsun sen, onu niye dolduruyorsun?
Ben öp demiş.
He, yıkıyorsun onu. Bir daha dök onu.
Ben yıkar.
Ben niye yıkıyormuşum?
Ben
Sen yıkayacaksın. Ya ona sarımsak mı dikecektin annesi?
Hı.
Ben soğan zannettim.
Sarımsak.
annene annene
Şimdi de suyu, suyunu da vereceğim.
annene annene
Şu saksı boş değil mi? Ben ona şey daha sonra maydanoz alsak.
Orada, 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 orada soğan dikeceğim.
Soğan mı?
Evet, soğan yok.
Ona maydanoz alsak biraz.
Aşağıda saksı var, orada şey yapacağım.
bana ver.
Ee, varsa.
Anne bana ver.
Şuraya diktim görünüyor mu?
Niye? <laughs>
Yamandan korkum var.
Annene anne ama çok
Efendim?
Ne ne?
çok
Tamam, üstünü ıslatma.
Boyun üstüne sana olur mu? Hasta olacaksın ondan sonra. Ben de seni doktora götürürüm.
Yaman'a iğne yapacaklar.
ne?
İğne yapacaklar sana.
Yaman çığırgan var ya.
Ya bu sulasın gelsin tamam işte. Hı.
Yaman gel, o küçük şeyle su getir buraya. Onunla su getir buraya.
Çöplerimi, çöplerimi toplamam lazım işte.
Onunla su getir, buna koyalım gel. Yok, suyu doldur öyle getir. Onu şey altını görmedim ki onu.
Onda su durur mu? Altı şey yok.
<laughs> Aferin şeyle geliyor.
Anne o zaman
<laughs> Sen geldi uzanmıyor diyor. <laughs> Çekince de orası çıktı. Tamam, biz saksıya getireceğiz tamam. Onu getir, onu onu koyalım. Dökme dökme. <laughs> Allah'ım tipe bak. <laughs> Anne. Leğeni oraya götürdüm. <laughs>
şimdi bak.
Hayır, telefonu düşürürsün.
Ay. Allah.
Ver bana. Annenin eli pis.
Bardakla getir bak suyu ha.
Bir, two, on.
Benim burada suyum var ya.
O zaman kapat annem onu.
Ay ay ay.
Neden?
Ben two ona.
O kabuklarını al anne.
Bir şey olmaz kapılar.
Ha, uçar hep şimdi burada.
Toplayayım.
Burası esiyormuş yalnız. Yaman.
Eski de hava iyi yani o kadar değil. Tamam bir şey yapmazlar yani. Bir şey olmaz yani. Artık bir şey yani.
Anne patladı. Ama patladı. Ay patladı.
Bu sıçrıyor onu bir patladı böyle.
Tamam annem, kapatalım artık bak.
Kapatma.
Çok soğuk. Ayaklarını ıslamışsın zaten sen.
Şimdi şuraya bakayım.
Tamam toplayalım artık.
Tamam tamam tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bu yakışıklıyla yine çıktık yollara düştük. Ee, Silivri'ye gidiyoruz arkadaşlar. Birkaç işim var. Biraz da YouTube'la ilgili bir işim var. Ya zaten canım sıkmaya başladı artık. Yani tam her şey yoluna giriyor derken ufak tefek yeni bir şeyler çıkıyor. Ama halledeceğim inşallah. Bununla ayrı zaten <laughs> başka bir konuşmalarım da var sizinle. Zorlayacağım ama ya. Kendime biraz hırs da yapıyorum. Diyorum ki yapacağım. Yani ya biraz sıkıntı dedim şöyle bir şey. Ee, yapılması gereken şeyler var. Ve ben bunu sürekli yapmaktan çok yoruldum, sıkıldım. Yani tek başıma uğraştığım için o artık beni yordu.
O yüzden hem oraya gidiyoruz hem Yaman'la beraber biraz gezeriz dedim.
Anne.
Öyle. İnşallah hayırlısı olur.
Anne. Anne, efendim.
Evet annem, Eslem'e gidiyoruz. <laughs> Abimin kızının adı Eslem, biliyorsunuz, onu çok seviyor. Ona gitmeyi çok istiyor.
Anne çok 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 güzeldi.
Öyle bir iki gün e, video atamadım arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey. E, ben hep sabah video çektim. Akşam sahura kadar editledim. Sabah attım derken çok yoruldum. Şöyle de miniğimi göstereyim.
Ben çok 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 efendim sevdim.
Evet annem. Şimdi e, dediğim gibi sahura kadar sürekli edit yapıp sahurdan sonra zaten uyuyamıyordum. Böyle e, bayağı beynim error verdi. O yüzden ara verdim. İnşallah devam edeceğiz. Neyse tekrar görüşürüz.
Anne.
Kimmiş o?
Sen.
<laughs> Ben değil, seni çizmişler.
Ben sen.
Seni çizmişler. Evet arkadaşlar, aylar önce yanlış yapılan bir hesabı tekrar yenilemek istiyorum.
Bana kek verdi.
Şöyle şeye falan gittik. Vergi dairesine falan gittik.
Bana kek verdi.
Bankada da başımı döndürdü, vergi dairesinde de başımı döndürdü.
Bana kek verdi.
Herkes o kadar iletişime geçiyor ki.
Bana kek verdi.
Ablalar vergi dairesine geldik. Bir an o yanımdan kayboldu. Sonra işte ablalar çağırdı, dedi ki Yaman burada.
Aşkım.
Oraya gitmiş, ben Yaman abi demiş. Kendini de bayağı sevdiriyor. Ablalar da ona böyle kek verdi. Vallahi çok sevdiler oğlumu.
Ben kek verdi.
Anlık böyle durum bildirimi yapmak istedim.
Ama çok verdi.
O an çok çekmek isterdim ama şey olduğu için.
Ben acıktım.
Öyle arkadaşlar, bu var ya bugün çok tatlı benim oğlum ya.
Anne ben acıktım.
Bugün vallahi dediğim gibi gitmiş gitmiş. Herkese kendini sevdirmiş. <laughs> İşlerim az kaldı arkadaşlar. İnşallah halledeceğim. Oradan oraya oradan oraya gidiyoruz ama çok şükür hallolacak. Ay bizimkilerin bir koşması vardı arkadaşlar, bir görseydiniz. Açana kadar kavuştular. Özleştiler.
İşte ben geldim.
Eslem abla, abla, Eslem abla. Al sana Eslem abla. Eslem abla büyüyor, dişleri düşmüş. <laughs>
İsmini
O sürekli Eslem abla bu işte arkadaşlar. <laughs> Eslem, Eslem, Eslem. Yaman mutlu musun?
ama
İşte geldim diyor.
O okulda.
ne?
O okulda bir tane yetmiyor mu sana?
Okulda gelecek bak.
Arkadaşlar şimdi yengeme geldik. Ben eve gidemediğim için bugün ben iftar alacaktım ama onlar iftara geleceğiz. Çünkü işlerim bitmedi. Efendim anne. Bak bu de abi diye koşuyor. Yaman. Yaman. Bak ona da sarıl. Gel gel ona da sarıl. Bak sana koşuyor abi diyor. Bebeği sevmiyor.
Anne koşarak geliyor bana sarılıyor.
Seviyorsun ama niye ona yaklaşmıyorsun? Ya.
Koşarak geliyor bana sarılıyor.
Biz şöyle yine çıktık arkadaşlar. Dün işlerimizi halledemedik. Bugün tekrar gidiyoruz.
Anne.
Ama çok yoruldum ya. Bir başkalarının hatası yüzünden işlerimi halledemiyorum.
Hava temiz.
Evet anne. Hadi çıkalım.
Hava nene.
Yaman'a yaradı bu işler. Bir dakika. Hava güzel bir şey. Hemen biz bir durağa gidelim. Gel anneciğim. Evet arkadaşlar, şöyle telefonu çantanın üzerine koydum. O şekilde <laughs> video çekiyorum. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Biliyorsunuz dün de zaten e, Silivri'deydim. E, dün de Silivri'deydim. Bugün de Silivri'deyim. E, sorun şu ki kendi sıkıntılarımla uğraşmıyorum. Hala karşı tarafın yapmış olduğu şeylerle uğraşıyorum. Benim hesaplarım ama maalesef karşı tarafın yapmış olduğu şeylerden dolayı birçok bankalardan bloke yediğim için işlerimi halledemiyorum. Ve sanki bir borç daha çıkıyor. Yani çok üstelemedim. Ee, çok yoruldum ya. Bugün var ya hani oradan oraya oradan oraya zaten dediğim gibi bildiğiniz ne kadar banka varsa arkadaşlar hepsine gittim. Aklınıza gelebilecek olan bütün bankalara gittim. Ve bunların mesafelerini az çok tahmin edersiniz yani. Dip dibe değiller sonuçta. Birisi orada, birisi orada, birisi orada. Vergi dairesi orada. Şimdi e, hepsine gittim. Yanımda çocuk ve oruçluyum. Ya bunları hala yaşam, yaşıyor olmam, diyorum ya, anlatamıyorum o duyguyu ya. Hani sürekli her gittiğim bankada sıkıntı yaşamak, en sonunda e, birkaç bir şey öğrenmek, artık çıkıp e, bağıra bağıra ağlamak istedim. Yani yaptığım işten de nefret ettim, tiksindim, hevesim kalmadı. Yaptığım işten de hevesim kalmadı artık. Ve hala e, seneler geçmesine rağmen hala bir şeylerle uğraşıyor olmam, onun hatalarıyla, onun yanlışlarıyla uğraşıyor olmam çok zoruma gidiyor artık. E, tamam diyorum, hani bitti diyorum. Hani olan oldu, başımın gözümün sadakası olsun dedim. Daha önce de biliyorsunuz ben birçok şeyi burada açık açık e, sizlere de söyledim. Hani ödeyeceğimi ödedim sandım, bitti sandım ama hala sorunlar devam ediyor ve ne diyeyim artık ya? Vallahi ne söyleyebilirsiniz? Artık resmen bugün bitmişliği yaşadım. Ve onun sayesinde bitmişliği yaşamak gerçekten artık zoruma gidiyor. Yani ne söyleyebilirim ya? Gerçekten bana bir şey söyleyin. Ne söyleyebilirim?
Yaman yukarı gel annem, düşersin. Diyorum ya oruçluyum iki gündür yani tuttuğum oruç burnumdan geldi. Tamam bebeğim. Asla bak asla diyorum arkadaşlar, zerre ya şöyle zerre e, iğnenin ucu kadar hakkım varsa kesinlikle helal etmiyorum. Kendi kendime çabalıyorum. Diyorum ki hani çalışamıyorsam evden bir şekilde bir gelirim olur diyorum. Şöyle diyorum, böyle diyorum. Ama ona da e, engel oluyorlar. Oğlumun hakkına giriyorlar. Asla e, helal etmiyorum. Şu oruç oruç ağzımla gerçekten ben bugün ne yaşadıysam, o bitmişliği yaşadıysam, hissettiysem, yaptığım işin e, hevesinden, hevesim kursağımda kaldıysa oruçlu oruçlu gerçekten hiçbir şekilde yani çekmiyorum kendimi. Bana bugün ne yaşattıysa, bu zamana kadar ne yaşattılarsa hepsini yaşasınlar. Bugün tekrar tekrar söylüyorum. Yani ben dedim ya, olan oldu dedim, giden gitti, geçti dedim. Ama geçmedi, hala devam ediyor. O yüzden Rabbim aynısını yaşatsın diyorum arkadaşlar. Şimdi yine hala sıra bekliyorum. Hepsi öğlen molasına girdi. Yine tabii bir ücret ödedim. Yine bekliyorum. İnşallah olacak. Dün oldu sandım ama son anda yine şeyler oldu. Olmadı. Bugün inşallah olacak. Vallahi şu an hani bugün e, bitti dedim ya. Artık hiçbir şeyde hevesim kalmadı. Bir bitmişti yaşadım. Yani gerçekten bir blöf değil ama artık YouTube'u kapatmak bile istiyorum. Artık böyle bir, bir şeyin tadı kaçar ya. O hale geldi. Söyleyeceğim çok şey var ama gerçekten şuradan çıkmıyor. Böyle bağıra bağıra ağlamak istiyorum. Yemin ediyorum ağlamak istiyorum.
Tut.
Tuttum bebeğim. Yani oruç oruç bir çocukla yaşamam gereken bir şey değildi. Yani oruç olmamı da gerektirmiyor. Çocuk olması da gerektirmiyor. Yani hiçbir şekilde bir insan yaptığı hataların iletişimine geçmez mi? Düzeltmez mi ya? Gerçekten çok merak ediyorum. Ne yapmak istiyorsunuz? Hani devam eden bir sürü saçmalık var. Nasıl bir insandın bu kadar her tarafa yani bulaştırdın? Çok merak ediyorum ya. Kendimden de tiksiniyorum bu kadar artık. Neyi göremedin bu kadar diye. Öyle arkadaşlar. Ben de sıra bekliyorum işte. Yamanım oynuyor. Yani düzelmeye çalıştıkça, kendime gelmeye çalıştıkça artık psikolojimle oynuyorlar ya. Yemin ederim psikolojimle oynuyorlar.
Tamam diyorum, olan oldu, biten bitti. Kendine gel, düzel diyorum. Bir moralin olsun. Ama yapabilecek artık hiçbir şey mi kalmadı? Bir moral kalmadı. Ramazan'ı bile burnundan getirdiler ya. Vallahi hiçbir şey demiyorum ya. Çok yoruldum. Yemin ederim her anlamda çok yoruldum. Öyle. Yani diyebilecek dediğim gibi çok şeyim var. Ama söyleyemiyorum. Ne söyleyeyim? İnşallah bu bitmişlik, bu yorgunluğu da dilerim yaşarsınız. Gerçekten yaşarsınız. Ve bu videoları size arkadaşlar yemin ediyorum silmeyeceğim. Yarın bir gün Yaman kendine geldiğinde, büyüdüğünde, aklı sardığında, belli bir yaştan sonra hepsini tek tek
At. Üç, üç.
izleteceğim. Ne yaşadıysak, ne yaşadıysam, ne yaşattılarsa hepsini bilsin. Ay anne bana ne öyle oldu? Bilsin yani, anladınız mı? Ben beş kuruş için zaten diyorum yani, açık açık söylüyorum. Çok bir şey kazanmıyorum. beş kuruş için bir şey yapmaya çalışıyorum. Çekim yapmaya çalışıyorum. Dinlenmek varken, oturmak varken, kendi kendime stres yapıp yine bir şeyler yapmaya çalışırken o kazandığım parayı sürekli onlara harcıyorum. Ben de o yüzden diyorum ya, ne anladım o zaman ben? Kapat diyorum ya. Öyle arkadaşlar, vallahi çok özür diliyorum ama yarın bir gün bunun da burada kalması için çekmek istedim.
Ben öttüm. Ne?
İnşallah hayır olsun.
Ne?
<laughs> Annem.
Ben taktım. Bak. Kelebek.
Üfleyeyim mi?
Bu sana.
Tamam, ellerini yıkayalım, sen bir şeyler ye hadi.
Ben öyle
Acıdı mı? Nereye, ne yaptın? Düştün mü? <laughs> Çok koşturdun ama. E kendini yor, birazdan giderken ayaklarım acıdı dersin. Oynarken oynuyor, yol yürüyeceğimiz zaman diyor ki anne midem acıdı. Ya midem bulandı diyor. E, ayaklarım acıdı. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Rahatsız olurlar gel. Bak şimdi. Yüzüne sürme annem onları. Allah'ım yarabbim. Düşersin bak, dikkat et.
Yaman'a yaradı burası bugün. Beklerken bir park var arkadaşlar. Park dedim böyle işte. Oturma yeri gibi şeyler var. Efendim anne. Oraya getirdim. Oynuyor, koşturuyor. Bugün götürecektim ama götüremeyeceğim. O saçına ara makas falan attıracaktım, kısalttıracaktım. Yani daha artık yetişemiyorum arkadaşlar. Vallahi yetişemiyorum. <laughs> Bağırma. Hadi gel bir şeyler ye sen gel. Bir şeyler ye. Karnını doyur. Hadi ben şuna bir şeyler vereyim arkadaşlar. Bir karnını doyursun.